Hoş geldiniz. Az önce aklımdan bu map geçiyordu. Çünkü Kate alırken bu map'te oynadığım bir oyun geldi aklıma. Ve bu map geldi. Chest gördüm. Chest'e doğru gidiyorum. Ah, herkes Kate. Ah. <clears throat> Evin içinde mi koşuyorlar? Yay! I completed the mission. Tabii ki oraya gitmeyeceğim çünkü çok uzak. Bir tane daha açacağım. Neden? Çünkü açgözlülük. Orada biri var, o yüzden yakında aslında. Hı. Buraya kadar gelmiş adam. Şunu kullanayım da sonra alırım. Bu arada şey ha, Japon dede. Müziğinden tanıdım. Delirdi. Bir sessizlik oldu. <laughs> Daldım. <laughs> Ayrı yerlerden açmamız iyi oldu. Bir tane perk var mı ya böyle? Mesela jeneratör yapınca Survivor nereye gittiği falan görünüyor.
Bond güzel bir perk. Gerçekten. Hi. O da yürüyeceğine heal'lense ya keşke. Barbecue and chili'si var bu arada bence. <laughs> Aa. Face camp yapıyor. Keşke öbür perk'ü bırakmasaydım. LOL. <laughs> Good, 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 good. Gel gel heal'liyim gel. K2. O ne ya öyle face camp? Yakışıyor mu senin yaşında bir adama? Ah, gördüm nereye gittiğini. Şimdi bu açılmış. O açıldı. Şurada bir tane... Kanlar gitmiyor mu ya? Şuraya gidelim. Bunlar muhtemelen Survivor with Friends ve toksik bir takım. T-bag falan yapmış olabilirler. O yüzden face camp yapıyor olabilir katil.
Ooh. Not cool, not cool, not cool. Buradaki her şey düşmüş. Okey. Burada bir tane palet olması lazım. Vuramayacağım. Tabii ki de space'imi yakaladım. Neyse öbürü kurtulur en azından. Bu böyle ucuna gelip space'e bastığın zaman işe yaramıyor ya. Çok kalp kırıcı olmuyor mu? Oh. Bye bye. Merci. Heal'leyecek mi beni? Okey. Hayır ya. Git buradan. Yapma bunu. Ben sana bir şey yapmadım. Benim peşimde misin? Çok çirkinsin ha. Onu söyleyeyim. Yaptığın hiç hoş değil. Özellikle tunnel'lamak. Sen beni zayıf halka gördün değil mi? Umarım beni almazlar. Jeneratör yaparlar ya. Ama onlar da jeneratör de yapmıyor. <sighs> İşte bu etkileşim. Başkasına kızıyor, acısını öbüründen çıkarıyor. Survivor değil mi? Hepsi aynı. Benim de loop şeyim günden güne değişiyor yani. Her zaman 4'te 3 çok iyi oynayamayabiliyorum. O yüzden zaten perklerim ona göre ama katil hep aynı. Katil sadece öldürmeye oynuyor. Yani kamp ya da tunnel onun için fark etmiyor. Çok nadir kişiler, thank you canım. Çok nadir kişiler iyi oyun için oynuyor. Aa, Will Make It var.
Thank you. Gel gel. Sen benim peşime gelirsin nasıl olsa ben kötüyüm diye. O da onu kurtarmaya gider. Bıraktı. <sighs> Ama öbürü de kurtulamayacak. Ah, kurtuldu. Ya. Barbeküsü var. Oo, ben şanslı kişi benim. Ya öbürünü almaya gitsin de. Au! Vay, adamdaki bal. Öbür tarafa gidiyor gibi gördüm. Ay neyse, gerçekten stresli bir oyundu. Ama bir kişi maksimum hatch'ten kaçabilir yani. Çok sinirli ya. Aşırı sinirli. <laughs> Neyse, koyarsam ve izlerseniz umarım keyif almışsınızdır. Bayağı şiddetli bir oyundu. Bakayım diğerleri ne yapacak? Aa, ha tabii şeyim küçük olduğu için rankım çabuk ip alıyorum herhalde. Oo. İşte böyle mesela loop yapabilmeyi çok isterdim. Ama olmadı yani. Kaç yıldır oynuyorum. Olmuyor. Ya olmuyor da değil. Moduna göre değişiyor. Bu kız hızlı gidiyor sanki. Oo, paletlere bak. Yani aynı zamanda tabii kaçabilmek için katilin nerede olduğunu da bilmek lazım. Ne yapacaklar bu ikisi? Hillenecekler. En azından heyecanlı bir maç. Yani beni denklemden.
Kestiği yerlere bak. Öbür uçta bir tane daha var. Ona gidebilirler aslında. Ama üzücü bir şekilde yakın jeneratörler kalmış. Jeneratörler de az kalmış bu arada. Ve şey yok ha. Exhaustion perk'ü yok. Demek ki Exhaustion perk'ü olmadan da tabii ki oynanabiliyor. Birbirlerini heal'lemekten oyun oynayamayacaklar. Resilience'ı varsa niye heal'liyor ki? Yetişmez o. Yani Resilience alıyorsan Allah! Öldürdü kızı. İki kere öldürdü hem de bir heal'lemek, zaman kaybettirerek. <sighs> Aa, üst yakında duruyor ki struggle'ı hızlı olsun. Ama yetmedi. Mesela daha hiç açılmadan açtı ultisini, takılıyor. Aa öyle. Bak. Aman. <laughs> Bütün hıncını aldı. Ne yapsın ki? Beko. İyi savaştın Beko. You fought well Beko.
Adam da çok iyi oynamıyordu ama olmadı işte. Bazen olmayınca olmuyor. Bakalım perkleri neymiş. Sloppy Butcher. Tabii ki herkes Sloppy Butcher alıyor. Ama barbecue and chili'si vardı demiştim. Yani bir GG değil ama heyecanlı bir oyundu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.